Rusya Federasyonu 85 federe yapıya bölünmüştür. Bu yapılanmanın 22 tanesi cumhuriyetlerden oluşur. Cumhuriyetlerde toplumun çoğunluğunu etnik kökeni Rus olmayan halk oluşturur. Bir cumhuriyette yerel halkın etnik kökeni cumhuriyete isim veren milliyet olarak bilinir. On yıllarca hatta yüzyıllarca süren Rusya içi göçler nedeniyle artık bu milliyet o cumhuriyetin nüfusunda çoğunluğu temsil etmeyebilir. Rusya'ya bağlı 11 tane özerk Türk Cumhuriyeti bulunmaktadır. Bu cumhuriyetlerin 5 tanesi Türklerin çoğunlukta yaşadığı özerk cumhuriyetlerken geriye kalan 6 tanesinde Türkler azınlık olarak yaşamaktadır. Türklerin çoğunlukta yaşadığı cumhuriyetler Başkurdistan, Çuvaşistan, Tataristan, Tuva ve Yakutistan cumhuriyetleridir. Başkurdistan'ın nüfusu 4.091.423 kişidir. Başkenti Ufa olan bu cumhuriyetin nüfusunun %57.6'sını Türk halkları oluşturmaktadır. Başkurdistan'ın yüzölçümü 142.947 kilometre karedir. Çuvaşistan'ın nüfusu 1.186.909 kişidir. Başkenti Çeboksarı olan bu cumhuriyetin nüfusunun %70.5'ini Türk halkları oluşturmaktadır. Çuvaşistan'ın yüzölçümü 18.300 kilometre karedir. Tataristan'ın nüfusu 4.004.809 kişidir. Başkenti Kazan olan bu cumhuriyetin nüfusunun %57.8'ini Türk halkları oluşturmaktadır. Tataristan'ın yüzölçümü 67.847 kilometre karedir. Tuva'nın nüfusu 336.651 kişidir. Başkenti Kızıl olan bu cumhuriyetin nüfusunun %82.6'sını Türk halkları oluşturmaktadır. Tuva'nın yüzölçümü 170.500 kilometre karedir. Yakutistan'ın nüfusu 995.686 kişidir. Başkenti Yakutsk olan bu cumhuriyetin nüfusunun %51.9'unu Türk halkları oluşturmaktadır. Yakutistan'ın yüzölçümü 3.083.523 kilometre karedir. Türklerin azınlıkta yaşadığı cumhuriyetler ise Altay, Kabardino-Balkarya, Dağıstan, Hakasya ve Karaçay-Çerkes Cumhuriyetleridir. Ayrıca Mart 2014'te Rusya yanlısı ayrılıkçılar ve Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin Kırım'ı ele geçirmesinin ardından bölgenin anayasaya aykırı bir referandum ile Rusya tarafından ilhak edilen Kırım Cumhuriyeti'nde azınlık olarak yaşayan Türkler mevcuttur. Altay'ın nüfusu 210.924 kişidir. Başkenti Dağlık Altay olan bu cumhuriyetin nüfusunun %43.9'unu Türk halkları oluşturmaktadır. Altay'ın yüzölçümü 92.903 kilometre karedir. Kabardino-Balkarya'nın nüfusu 904.200 kişidir. Başkenti Nalçik olan bu cumhuriyetin nüfusunun %14.8'ini Türk halkları oluşturmaktadır.
Kabardino-Balkarya'nın yüz ölçümü 12.500 kilometre karedir. Dağıstan'ın nüfusu 3.182.054 kişidir. Başkenti Mahaçkale olan bu cumhuriyetin nüfusunun %20.8'ini Türk halkları oluşturmaktadır. Dağıstan'ın yüz ölçümü 50.300 kilometre karedir. Hakasya'nın nüfusu 532.403 kişidir. Başkenti Abakan olan bu cumhuriyetin nüfusunun %12.9'unu Türk halkları oluşturmaktadır. Hakasya'nın yüz ölçümü 61.900 kilometre karedir. Karaçay-Çerkes'in nüfusu 469.865 kişidir. Başkenti Çerkesk olan bu cumhuriyetin nüfusunun %44.3'ünü Türk halkları oluşturmaktadır. Karaçay-Çerkes'in yüz ölçümü 14.277 kilometre karedir. Kırım'ın nüfusu 1.964.544 kişidir. Başkenti Simferopol olan bu cumhuriyetin nüfusunun %15.5'ini Türk halkları oluşturmaktadır. Kırım'ın yüz ölçümü 26.081 kilometre karedir. Rusya'daki Türk Özerk Cumhuriyetlerinin toplam nüfusu 17.879.468 kişi ve bu cumhuriyetlerin toplam yüz ölçümü ise 3.741.078 kilometre karedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.